Merhaba, bugün KOBİERP Mini programımızda bulunan siparişler ve faturalar ekranlarına göz atacağız. Öncelikle menüden siparişlere giriş yapıyorum. Siparişler ekranında tarih filtrelemesi yaparak istediğim siparişlerimi ekranıma getirebilirim. Aynı zamanda yukarıdaki arama butonundan cari seçimi de yapabilirim. Cari seçimini de yaptıktan sonra filtrelemiş olduğum cari, başlangıç ve bitiş tarihleri arasındaki bütün siparişlerimi ekranıma getiriyorum. Aşağıda ise filtrelemelere göre sipariş adetlerimiz ve sipariş toplam tutarlarımız gözükmekte. Siparişlerin üzerine tıklayarak işlem detaylarını görüntüleyebilirim. Aynı zamanda ürün ekle butonuyla ürün ekleyebilir, mail gönder ve yazdır butonlarıyla mail gönderebilir ve yazdırabilirim. Bir de menüden faturalar ekranına göz atalım. Faturalar ekranında da aynı şekilde tarih filtrelemesi yaparak istediğim tarih aralığındaki faturalarımı görüntüleyebilir. Aynı zamanda arama butonu yardımıyla istediğim carinin faturalarını ekranıma getirebilirim. Yine aşağıda aynı şekilde filtrelemelerime göre fatura adedim ve fatura toplamlarımı görüntüleyebilirim. Faturamın üzerine tıkladığımda faturamın detaylarını görüntüleyebilir, istersen mail gönderebilir ya da yazdırabilirim.
KOBİERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin ERP yazılımı, KOBİERP.